Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Allah Azze ve Celle hepimize iyilik, güzellik ihsan eylesin. Allah Azze ve Celle hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah Azze ve Celle benim de sizlerin de sağlıkla, sıhhatla, afiyetle yaşamamızı nasip ve müyesser eylesin. Haydi bakalım. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? İyi misiniz değerli gönüldaşlarım? Allah iyilik, güzellik ihsan eylesin hepimize. Şimdi e, yıllar önce bir yerde oturduk, konuşuyoruz bir arkadaşımla beraber. Dedi ki hocam ben sana dedi, babamla yaşadığımız bir şeyi anlatmak istiyorum. Tabii dedim. Dedi ki benim babam alkolikti. Gerçekten alkolikti yani. Annem çok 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 iyi bir insandı. Böyle sabırlı, azimli, gayretli. Yani annem babama da değer de verirdi. Her gün alkolik olmasına rağmen, içmesine rağmen böyle annem babama da değer verirdi böyle yani. Babam her gün içerdi. Ha, babamın içkisi dışında başka hiçbir kötü bir şeyi yoktu. Çok kibar bir insandı, değerli bir insandı. İçerdi, içtiği yerde sızıp kalırdı, bu kadar. Annem de onun bu e, alkolikliğine e, çok üzülürdü. Ya bu adamla biz evlendik, nikahımız kıyıldı, karı koca olduk, bak çocuğumuz oldu. İşte özünde iyi bir insan ama bu alkol onu işte böyle kötüleştiriyor falan derdi. Annem bu adamı bu alkoliklikten nasıl kurtarabilirim diye böyle çırpınır dururdu. Neyse bir gün böyle e, bir arkadaşının yanına gitmiş. Demiş ki ya ben eşimi seviyorum. Ben çünkü severek evlendim ama eşim bu alkolü biraz abartıyor. Yani her gün sızıp kalıyor bu insan. Dolayısıyla her gün sızıp kaldığı için de e, bir arkadaşlık olmuyor, bir dostluk olmuyor, bir karı kocalık olmuyor, bir yani bir aile olmuyor yani. He, iyi bir insan. Yani a, diyelim sabahleyin uyanıyor, kendine geliyor. Çok iyi bir insan. Evimizin ihtiyaçlarını karşılıyor. İşte asla yalan söylemez, zina yapmaz, üçkağıtçılık yapmaz vesaire. Değer verir. Yani eşine değer verir, çocuğuna değer verir, ailesine değer verir. Ama alkol, e, alkol bağımlısı. Alkol içtiği zaman her şey değişiyor. O zıkkımı da her gün içiyor. Aynen böyle. Ya ben bu eşimi bu alkoliklikten nasıl kurtarırım? Bakın Anadolu kadını, Osmanlı kadını terk edip gitmiyor. Bana ne lan, içiyorsa içsin, ne hali varsa görsün, bana ben onun ben onu çekmek zorunda mıyım? Kardeşim.
İçki içiyorsa kendine içsin. Bana ne ya, ben ondan ne hayatımı devam ettireceğim de hayatımı bitireceğim. Ben onun için hayatımı bitirmek mecburiyetinde miyim? Bana ne ya, içkisi varsa var. Bırakıyorsa bırakır, bırakmıyorsa çeker giderim. Boşanır giderim. Ne hali varsa görsün demiyor bakın. Yani şu son dönemin kadınları gibi veya erkekleri gibi yapmıyor. Bu çok önemli bir şey değerli gönüldaşlarım. Yıllar önce bir arkadaşım dedi ki ya benim eşim dedi bir hastalığa yakalanmış. Eşi bir hastalığa yakalanmış. E, eşinin hastalığı da çok enteresan bir hastalık. Böyle mesela bir yere giderken sars- vücut sarsılmaması gerekiyormuş. Ya vücut sarsılma dedi mesela ayağınla yürürken bir anda ayağın takılır gene sarsılırsın. Bu çok beyinsel bir şeymiş böyle. Ben bilmiyorum onu. Bana anlattı bu hastalığı. Hocam dedim ya bu bayağı zormuş. Yani kadın böyle çok ağır hareket etmek zorundaymış. İşte çocuk yemek pişiremez, kadın yemek pişiremezmiş, ev temizliği yapamazmış. Yani sarsılmaması gerekiyormuş. Sarsıldığı zaman otomatik olarak kalıyormuş. Öyleymiş yani. E peki dedim bu zor olmuyor mu sana? Sen nasıl böyle hayatını devam ettiriyorsun? Ya zor olmuyor mu? Hocam dedi ben imtihanımı seviyorum. O kadının imtihanını, o kadın hasta. İmtihan olarak da benim başımda. Ben imtihanımı sevdiğim için, ben imtihanımı sevdiğim için Allah bana başka bir imtihan vermiyor. Bakın ne kadar önemli ve değerli. Hala daha devam ediyor ailesi. Hala daha ailesi devam ediyor. Bir iki tane çocukları oldu. Yani sarsılmaması için çocuk da yapmıyor, yapamıyor işte. Hiçbir e, çalışamıyor vesaire böyle yani. Ve bizim o arkadaş o eşine sahip çıkıyor. Diyor ki bu benim imtihanım diyor. Bu çok önemli ve değerli bir şey. Neyse dönelim konumuza. Kadıncağız diyor ki ben bu eşimi bu alkoliklikten nasıl kurtarırım? Nasıl kurtarırım diye söylüyor. Düşünüyor, düşünüyor. Neyse o arkadaşlar söylüyor. Ya diyor bir arkadaşım var diyor. Bir arkadaşım var diyor. Onun yanına diyor gidersen diyor o arkadaş diyor bayağı bu işlerde yoğun bir arkadaş. Gel diyor, e, gel diyor onun yanına beraber gidelim seninle. Çıkıyorlar ve kol kola giriyor iki kadın gidiyorlar. Kadın yeniden işte e, mevzusunu anlatıyor. İşte eşinin alkolik olduğunu, bundan nasıl kurtulabileceğini falan, e, nasıl kurtulabilmesi gerektiğini falan anlatıyor. O da diyor ki e, Hazreti İbrahim'in bir duası var. Rabbi hebli hükmen ve elhikni bis salihin. Rabbim bana bir hikmet bahşet ve beni salih kimseler arasına kat. Rabbi hebli hükmen ve elhikni bis salihin. Ey Rabbim bana bir hikmet bahşet ve beni salihler kimse, salihler kimseler arasına kat. Bir daha söyleyeyim. Rabbi hebli hükmen ve elhikni bis salihin. Ey Rabbim bana bir hikmet bahşet ve beni salihler kimseler, salih kimseler arasına kat.
Dua bu diyor. Bunu diyor al diyor. Eşin diyor bunu okusun diyor. Manasını da okuyabilir. Türkçesinden de okuyabilir. Arapçasından da okuyabilir. Sen de okuyabilirsin diyor. Neyse eve geliyor. Diyor ki ya diyor e, işte adını misal diyelim işte Atakan diyor. Yani diyor bak sen diyor bu alkolü aslında içmek istemiyorsun ama e, nefsine uyuyorsun, şeytana uyuyorsun. Onun için içiyorsun. Gel diyor bak diyor böyle böyle bir dua varmış diyor. O duayı diyor sen de et ben de yapayım. Bu alkolden kurtul yoksa diyor bu aile dağılacak. Yahu diyor öyle duayla nereden oluyormuş, öyle oluyorsa bugüne kadar niye kimse kurtulamamış falan diyor. Erkeklerin var ya öyle şeyleri işte böyle. E olur mu öyle şey işte meyhaneler dolup taşıyor. Eğer böyle bir duayla kurtulmuş olsaydı zaten insanlar hiç içmezlerdi falan. Ya sen yap diyor bir. O kadıncağız biraz ısrar edince adam da bir şey diyemiyor doğal olarak. Tamam diyor, yarın sabah başlarım diyor. Neyse sabahleyin uyanıyorlar. Bu amcamız ziflendiği için sabaha anca uyanıyor. Neyse. Rabbi hebli hukmen ve elhakni bis salihin. Ey Rabbim bana bir hikmet bahşet ve beni salih kimseler arasına kat. Bunu hem eşi söylüyor hem o alkol içen kişi söylüyor. Sabahleyin söylüyorlar, öğlende söylüyorlar, akşamleyin söylüyorlar. Her zaman bunu artık söylemeye başlıyorlar. Böyle adamcağız söylemeye başladıktan şöyle bir hafta on gün sonra mesela her akşam her akşam ziflenen adam haftada bu sefer dört gün ziflenmeye başlıyor. Üç gün bırakıyor. Sonra aradan bir yirmi gün bir ay geçiyor. Artık haftada bir kere ziflenmeye başlıyor. Yani artık istemiyor, hoşuna gitmiyor alkol almak. Falan böyle altı ayın sonunda tamamen bırakıyor. Tamamen bırakıyor. Sonra aradan bir zaman geçiyor. Bunu okumaya devam ediyorlar. Rabbi hebli hukmen ve elhakni bis salihin. Ey Rabbim bana bir hikmet bahşet ve beni salih kimseler arasına kat. O adamcağız alkolü bırakıyor, tövbe ediyor. Sonra yeniden bir daha tövbe edip namaza başlıyor, ibadetlerine başlıyor, dua etmeye başlıyor ve inanır mısınız? Aradan on yıl sonra gerçekten salih bir insan oluyor. Salih bir insan oluyor. Ve o insan ve o insan alkollükten, alkoliklikten bırakıp salih bir insan oluyor. Ve o insan, inanır mısınız, mahalledeki birçok insanı da alkolden kurtarıyor. Şimdi değerli gönüldaşlarım, sizin de böyle bir alkolle ilgili sorunu olan kimseniz varsa veya kendiniz öyleyseniz ne yapacaksınız? Rabbi hebli hükmen ve elhakni bis salihin. Ey Rabbim bana bir hikmet bahşet ve beni salih kimseler arasına kat. Bunu okuyacaksınız devamlı. Allah'ın izniyle kazanan tarafta olursunuz. Allah'ın izniyle güzel tarafta olursunuz. Allah'ın izniyle siz Bu kötü hasletten kurtulmuş olursunuz diyorum. Allah'a emanet ediyorum.